Netflix'te Viking savaşçılarından kraliyet saraylarına, antik imparatorluklardan modern monarşilere kadar geniş bir kütüphane bulunuyor. Bugün dram, entrika ve geçmişin destansı hikayelerine göz atarak Netflix'teki en iyi 10 tarihi diziyi sizlerle buluşturuyorum. Hızlıca 10 numaradan geri sayıma başlayalım.
Did you just arrive through that storm? I did.
Bu yapım Viking serisinin devamı niteliğindedir ve 100 yıldan fazla bir süre sonra geçer. Vikingler ile İngiliz kraliyetleri arasındaki yoğun çatışmaları konu alır. Orijinali kadar iyi olmasa da Vikings'ten gerçekten hoşlanıyorsanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız iyi bir seçim olacaktır. Dizi Viking ruhunun ve efsanevi keşif gezilerinin özünü yakalıyor. Çok sayıda iyi dövüş sahneleri, baş döndürücü görseller ve her açıdan harika bir prodüksiyon sunuyor. Orijinalini bitirseniz dahi bundan gerçek anlamda keyif alabilirsiniz. 9 numaradaki dizimiz 2. Dünya Savaşı sırasında geçiyor ve kör bir Fransız kız ile radyo teknolojisindeki yeteneği nedeniyle Naziler tarafından işe alınan bir Alman erkeğinin hayatlarının kesişmesini konu alıyor. Aynı adlı romandan uyarlanan yapım Fransa'nın savaş zamanı unutulmaz atmosferik tasviri ve başrol oyuncularının olağanüstü performanslarıyla öne çıkıyor. Bu dizi 2. Dünya Savaşı'na askerlerin bakış açısından değil de hayatta kalmaya çalışan iki kişinin bakış açısından benzersiz bir olay sunuyor. Yalnızca 4 bölümüyle kısa ve hoş, bir o kadar da etkileyici bir dizi.
Once upon a time, there was a great and glorious king.
I had a vision.
Kral 14. Louis'in hükümdarlığı döneminde bir yandan sarayını inşa etmeye çalışırken bir yandan da tehlikeli entrikalarla uğraşıyor. Yapım Fransız tarihinin en ikonik dönemlerinden birini kapsamaktadır. Ayrıca tarihi olaylarla kurgulanmış hikayeleri bir araya getiren büyüleyici bir dizidir. Görsel olarak da baş döndürücüdür. Sarayın ihtişamını ve çöküşünü ekrana getirir. Güzel kostümlerin yanı sıra özenle hazırlanmış setler içerir. Toplam 3 sezon uzunluğunda ve 30 bölümden oluşmaktadır. Bulunduğunuz ülkede gösterilmeyebilir, çeşitli kaynaklardan takip edebilirsiniz.
It would help if we could decide here and now on your name.
My name?
Yes, ma'am. Your regnal name.
7. sıradayız. Bu 6 sezonluk dizi Kraliçe 2. Elizabeth'in saltanatını anlatıyor ve onun 1940'lardan günümüze kadar karşılaştığı kişisel, politik ve sosyal zorlukları araştırıyor. Yapım Süveyş Krizi, Apollo 11'in Ay'a ayak basması ve Falkland Savaşı gibi önemli tarihi olayları kapsayan onlarca yılı yansıtmaktadır. Britanya monarşisinin yaşamına ve 10 yıllar içindeki evrimine samimi bir bakış sağlıyor. Britanya tarihiyle ilgilenen herkes için kesinlikle çok ilginç ve güçlü bir dizi.
You must wonder what we're doing here in your part of the world.
6 numaradaki yapımı tarihsel bir dizi olarak adlandırmak biraz abartı gelebilir. Çünkü buna çok fazla doğaüstü olay eklemişler. Fakat yine de gerçek bir tarihsel olaya dayanıyor. Yapıma biraz heyecan katmak için doğaüstü unsurlar tercih ediliyor. Bu yapım iki geminin Arktik buzda mahsur kaldığı ve son derece zorlu koşullar altında hayatta kalmaya çalıştığı 1845 Franklin keşif gezisi hakkındadır. Tarih ve korkunun bu karışımı aynı adlı romandan uyarlanıyor ve çoğu izleyici bu karışımı oldukça büyüleyici buluyor. Her bölgeden izlenilmese de çeşitli kaynaklarda bulabileceğiniz bir başka dizi.
He who conquers Constantinople will have the world.
I just
Listeyi yarıladık, 5 numaradayız. Yine bu listeye dahil olup olmama konusunda kararsız kalınan bir yapım. Netflix'te çok sayıda bunun benzeri tarihi belgesel dizi bulunuyor ve bu da onlardan biri. Sultan II. Mehmet'in hayatı ve hükümdarlığı ile 1453'te Konstantinopolis'i fethetmek için yaptığı seferi konu almaktadır. Bu dizi yarı drama yarı belgesel türündedir. Çok iyi prodüksiyon değerleri, etkileyici görselleri ve iyi oyunculuğu var. Tabi bunlar işin teknik detayları, tarihle ilgilenenler başka gözle de bakabilirler. Yine de etkileyici bir yapım olduğunu söyleyebiliriz.
All my life I waited for the great adventurer to offer me a place at his side.
4 numara Marco Polo. Efsanevi Venedikli kaşifin Moğol İmparatoru Kubilay Han ile hırslı rakipleri arasında kalan 13. yüzyıl Çin coğrafyasının siyasi ortamında gezinmesini konu alıyor. Yapım Orta Çağ Çin'inin cömert ve görsel açıdan etkileyici bir tasviridir. Güzel setler ve canlı kostümler kullanarak dönemi hayata geçirmeye çalışmışlar. Pek çok eleştirmenin hoşlanmadığını söyleyebiliriz. Mükemmel bir dizi olmasa da 200 milyon dolarlık bütçesi ve çok sık göremediğimiz bir ihtişam düzeyiyle kesinlikle destansı bir tarih dizisi. Normalde 2 sezondu fakat iptal edildi.
There's a war coming. When the king brands us pirates, he doesn't mean to make us adversaries.
Geldik 3 numaraya. 13. yüzyılın başlarında korsanlığın altın çağında geçen dizi, korkulan ve kurnaz bir korsan olan Kaptan Flint'in Karayipler'de hayatta kalma ve üstünlük mücadelesinde mürettebatına liderlik etmesini konu alıyor. Yapım, Define Adası romanının ön bölümüdür ve en az klasik hikaye kadar macera, savaş ve korsan hayatıyla doludur. Korsan döneminin tasviri olarak iyi iş çıkardığını söyleyebiliriz ve açık denizlerdeki masal hayranları için mutlaka izlenmesi gereken bir dizi olarak değerlendirilmelidir. Toplamda 4 sezon ve 38 bölümden oluşan dizi sadece Amerika'da gösterilmektedir. Çeşitli kaynaklardan tekrar takip edebilirsiniz.
Who are these strangers?
Different. And used axes.
Yavaş yavaş zirveye doğru ilerliyoruz. 2 numaradayız. Bu dizi halkına Avrupa çapında baskınlarda, keşiflerde ve yerleşimlerde liderlik eden efsanevi Viking reisinin hikayesini konu alıyor. Dizi Viking kültürüne ve geniş kapsamlı etkileriyle Viking çağına güçlü bir bakış açısı sunuyor. Uzun süredir devam eden 6 sezon uzunluğunda 89 bölümlük bir dizidir. Şimdiye kadar yapılmış en iyi tarihi dizilerden biri olarak kabul edilebilir ve Viking çağına bundan daha ilginç ve destansı bir bakış açısı bulamazsınız. Harika bir aksiyona sahip ve acımasız, güçlü ve ustaca hazırlanmış. Yapım tarih meraklıları için vazgeçilmez bir izleme deneyimi sunuyor ve Birleşik Krallık hariç hemen her bölgede gösteriliyor. Her hafta sizler için dijital platformların derinliklerine inerek izleyebileceğiniz en iyi içerikleri paylaşıyorum. Abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz.
What is it? Ships. I saw them first from the beach. What ships? Danes!
We were kings here once, boy.
Geldik zirveye, 1 numaradayız. Bu dizi ailesi öldürüldükten sonra Vikingler tarafından yakalanıp büyütülen Sakson asilzadesini konu alıyor. Yapım Sakson hikayeleri romanlarına dayanmaktadır ve bulabileceğiniz en büyüleyici ve destansı tarih dizilerinden biridir. Çok ilgi çekici bir hikayesi, heyecan verici savaşları, karmaşık karakterleri ve büyük bir tarihsel derinliği bulunuyor. Bu da diziyi tür içinde öne çıkarıyor. Toplam 5 sezon uzunluğunda ve 46 bölüme sahip olan yapımın bir de devam filmi mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Her Netflix bölgesinde mevcut olduğundan Netflix'teki en iyi tarihi diziyi kaçırmanız için bir bahaneniz kalmıyor. Evet, Netflix'te izleyebileceğiniz en iyi 10 tarih dizisini sizlerle buluşturdum. En sevdiğiniz tarih dizilerini yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.